Arkadaşlar herkese merhabalar. Derse Gel YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle konu anlatımımıza devam ediyoruz. Mutlak değerli eşitsizlikler konumuz Aydın Yayıncılık Matematik bir e, ders işleyiş modülleri birinci modülünü çözüyoruz bildiğiniz üzere. Bugün de arkadaşlar mutlak değerde küçüktür ifadesini gördükten sonra önceki videolarımızda şimdi de büyüktür ifadesi nasıl çıkıyor? Bunu sizlerle birlikte çalışacağız sevgili arkadaşlar. E, kağıt ve kalemin elinin altındaysa hadi bakalım çözümleri yapmaya başlayalım. Ama ilk başta belirttiğim gibi, her zaman söylediğim gibi oynatma listesini tam olarak takip etmeniz çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden kanala abone olup e, bu listeyi çok rahat bir biçimde takip edebilirsiniz. Bildirim butonunu aktifleştirdiğiniz zaman videolardan anında haberdar olabilirsiniz diye belirttikten sonra da hemen başlayalım. Karşımda bir bilgi var arkadaşlar. Bu sefer büyüktür ifadesini mutlak değerli ifadeyi çıkartacağız. Nasıl çıkartacağız bir bakalım. A pozitif gerçek sayı olmak üzere fx mutlak değer içinde görüyorsunuz. Büyük eşit A dediği zaman nasıl çıkıyormuşum hemen size göstereyim. Fx bakın büyük eşit A dediğinde şöyle iki parçaya ayıracakmışız. Birincisi sadece mutlağı kaldır diyor. Ne yazıyorsa aynısını yaz. Bir de diyor şurayı hem işaretini değiştir, A, A değerim eksi A olsun, hem de büyük eşit küçük eşit, yani aradaki sembolü de değiştirmemiz gerekiyor. Bu şekilde ayıracaksın diyor. Mesela fx, hadi yapalım bir tane örnek. Büyük eşit beş diyelim mesela. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Fx büyük eşit beş. Bir de arkadaşlar fx küçük eşit eksi beş olarak çıkartmamız gerekiyor. İfadeyi iki kola ayırıp kendisi mutlağa kaldırıp e, kaldırılmış haliyle yaz. Bir de hem işareti değiştirip hem de aradaki sembolü değiştirerek kullan diyor. Güzel. Tabii ki soru çözerek devam edelim. A partına bir bakalım birlikte. Arkadaşlar ne verilmiş? Mutlak iki x. E, mutlak iki x eksi üç büyüktür dört diye verilmiş. İki kola ayırarak çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Birincisi iki x eksi üç büyüktür dört. Bir de ne yazacağız? iki x eksi üç küçüktür eksi dört yazmamız gerekecek. Kural bunu söylüyordu. Buradan iki x eksi üçü pozitif gönderdim karşı tarafa. yedi x büyüktür yedi bölü iki. Buradan ne geliyor? iki x küçüktür artı üç olarak giderse eksi bir. X küçüktür eksi bir bölü iki ifadesi geliyor. İfade ne söylüyor arkadaşlar? Ee, x büyüktür yedi bölü ikiden, üç buçuktan büyüksün. sıfır nokta eksi sıfır nokta beşten küçüksün diye gösteriyor. Çözüm kümemi sorduğu için de ne yazacağım? Eksi sonsuza gidiyorum. Nereden başlıyorum? Eksi bir bölü ikiden açık aralık. Birleşim ne diyeceğiz arkadaşlar? yedi bölü ikiden artı sonsuza gidiyor diyeceğiz. Çok güzel.
Gelelim B partına. Rengimizi bir değiştirelim. Burada da üç mutlak iki x eksi bir. Arkadaşlar şunu hemen sağa atalım isterseniz. Pozitif gitti. Büyük eşit üç. üçe böldüm mutlak değer iki x eksi bir büyük eşit bir arkadaşlar. Bunu soruyor. Şimdi iki kola ayırarak çalışma yapacağız. iki x eksi bir büyük eşit bir. Bir de iki x eksi bir küçük eşit eksi bir yazmamız gerekiyor. iki x büyük eşit iki. X her tarafı ikiye böldüm. X büyük eşit bir. Buradan arkadaşlar iki x küçük eşit sıfır. X küçük eşit sıfır diyeceğim. Nasıl gösteririm arkadaşlar çözüm kümemi? sıfıra eşit ve küçüksün. Eksi sonsuza gidiyorsun. sıfır dahil. O zaman köşeli parantez. Birleşim bire eşit ve büyüksün. bir sonsuz aralığı diye gösterebiliyoruz. Harika. Geçelim örnek dokuzumuza. Mutlak x, hatta biraz büyüyelim. Mutlak x eksi mutlak x eksi iki büyüktür sıfır eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Şu mutlağımızı negatif olanı karşıya atalım arkadaşlar. Mutlak x büyüktür mutlak x eksi iki. Şimdi burada hangi kritik noktalarım var? Hangi aralığı çalışacağım onu görelim. İçini sıfır yapan değer sıfır, içini sıfır yapan değer iki. O zaman üç parça çalışacağım. X sıfırdan küçükken, sıfır ile iki aralığındayken, bir de x ikiden büyükken. Bunu çalışmamız gerekiyor. Şimdi nasıl çalışıyorduk arkadaşlar? Sıfırdan küçükken burası negatiftir. Burası da negatiftir. O yüzden eksiyle çarparak çıkartıyorum. Burası eksi x büyüktür arkadaşlar. Eksi x eksi ikiden. Bakın şunlar giderse buradan sıfır büyüktür. Eksi iki geldi. Zaten doğru bir ifade. Bu aralığı sağlıyoruz diyeceğiz. Buraya geldiğimizde e, sıfır ile iki aralığındayken burası pozitif arkadaşlar bu sefer. O zaman x olarak çıkacak. X büyüktür. Burası ise negatif olduğu için eksi x artı iki olarak yazacağım. Buradan iki x büyüktür. iki x büyüktür bir ifadesi geldi buradan. Burada e, x büyüktür iki derken her ikisi de pozitif. O zaman x büyüktür x eksi iki. Buradan da sıfır büyüktür eksi iki diye bir değer geldi. E, burayı da sağlıyordur diyeceğim. O zaman ne diyeceğiz? Hmm. Şimdi burada ne değil? Aa, şuraya dikkat. Şurada kök yok. Bir saniye arkadaşlar. Şurada eksiyle çarptığımda eksi x artı iki. Bunlar gittiğinde sıfır büyüktür iki. Buradan çözüm kümesi gelmiyor. Dikkat edelim. O zaman ne diyeceğiz? birden büyük, ikiden büyük. En geniş aralığı sorduğu için çözüm kümemizi bakın birden sonsuza kadardır diyerek soruyu tamamlayacağız. Oldukça hoş bir soru. Dikkatli olalım.
Şurası yeni bir bilgiyle karşınızdayım. A ve B pozitif gerçek sayı olmak üzere A küçüktür mutlak fx küçüktür B. Yani sizin bir mutlak değeriniz var. Sağı ve solu değer olarak kısıtlanmış. Şimdiye kadar dikkat edin, hep küçüktür ya da büyüktür çalıştım. Sol taraf yoktu, onu ben kendim ayarlıyordum. Burada ise sol taraf bize verilmiş. <clears throat> Böyle bir ifadeyle karşılaştığımızda iki çalışma yapacaksın diyor. Sana böyle bir ifade verdik biz. Mutlak fx küçüktür b. Arkadaşlar sanki mutlak değer yokmuş gibi bir çalışın diyor. Bakın mutlağı kaldır, ne yazıyorsa onu yap diyor. A ile B sınırları içinde bir de şunu yap diyor. A ile B sınırların dursun fakat burayı sonuçta bunun içi eksi olabilir. Eksi çıkıyormuş gibi kabul ederek bir de bunu çözümle diyor yani. Harika. Sınır noktalarını değiştirmediğime dikkat et. Sadece iç taraf ya pozitif ya da negatif çıkıyormuş gibi çalışmamı istiyor. Güzel. Hemen pekiştirmek için soruma geçeyim. Hemen büyüyelim. A partının aşağıdaki eşitsizliklerin çözüm kümesini bulunuz diye sormuş. A tarafında ne diyor? bir küçüktür x artı bir mutlak değer içinde küçüktür dört. Bir ne demiştik arkadaşlar? Sanki mutlak değer hiç yokmuş gibi davran demiştim. X artı bir küçüktür dört. Bir de ne demiştim? Eksilisini yaz demiştim. bir küçüktür. O zaman eksiyle çarparsak eksi x eksi bir küçüktür dört olarak çalışacağız. Burada arkadaşlar x'e ulaşmak için, çünkü çözüm kümesi soruyor. Her taraftan eksi bir çıkarıyorum. Şöyle bir şey. bir eksi bir x artı bir eksi bir niye yaptığımı görüyorsun ki yalnız kalsın x değerim. sıfır küçüktür x küçüktür üç değerim geldi buradan. Buradan ne geliyor? Her tarafa bir ekliyorum. iki küçüktür eksi x küçüktür beş. Eksi ile çarparsam eksi beş küçüktür. Yerlerini değiştiriyorum. X küçüktür eksi iki ifadesi geliyor. O zaman çözüm kümemiz bakın <clears throat> nasıl yazarız? Eksi beşe eksi iki aralığı birleşim, bir de sıfır ile üç aralığı diyerek sorumuzu tamamlarız sevgili arkadaşlar. Çok güzel. Gelelim B partına. B partı üç küçük eşit mutlak iki x eksi bir küçüktür yedi yapmış. İki kola ayıralım. Burası üç küçük eşit hiçbir şey yokmuş gibi davran. Mutlak değer yokmuş gibi davran. Bir de ne çalışacağız arkadaşlar? üç küçük eşit eksi ile çarp bir eksi iki x küçüktür yedi olarak çalışmamız gerekecek. Burada bir ekleyelim her tarafa. dört küçük eşit iki x küçük sekiz. ikiye böldüğümde iki küçük eşit e, x küçük dört olarak gelecek. Bu aralığın bakın ikiye dört aralığı olacak. Şimdi diğer tarafı çözümlersek her taraftan bir çıkartalım. iki küçük eşit bir çıkarırsam burası eksi iki x. bir çıkaralım, burası da altıdır diyeceğim. Şimdi eksi ikiye bölüyorum. O zaman yer değiştirdim. Eksi üç küçüktür. E, x eksi ikiye böldüğümden, eksi ikiye böldüğümden şurası da eksi birdir yazabilirim.
Benim bu aralığımda eksi üçe bir, birin sağ tarafı ka-, e, kapalı aralık. Bunu yazarım. O zaman çözüm kümemi yazarken de sevgili arkadaşlar ne diyeceğiz? Eksi üçe bir aralığı kapalı, birleşim kapalı iki, açık dört aralığı diyerek sorumuzu tamamlamış oluruz. Süperiz. Geçtim. Örnek on bir. Aşağıdaki eşitsizliklerin çözüm kümesini bulunuz denilmiş arkadaşlar. E, A partında verilen ifadede hemen buraya geçirelim. A'da bir küçüktür iki mutlak x eksi bir eksi bir küçük eşit beş. Şimdi arkadaşlar bir kere bu mutlak artı bir olarak her tarafa ekleme yapalım şundan kurtulmak için. Bu tarafa da artı bir ekleyelim. O zaman iki bakın küçüktür iki tane mutlak x eksi bir e, küçük eşit altı geliyor. Her tarafı ikiye böldüğümde bir küçüktür mutlak x eksi bir. Burası da küçük eşit üç gelecek. Biz bunu iki kolda incelememiz gerekiyor. Sanki mutlak yokmuş gibi davranıp bir küçüktür x eksi bir küçük eşit üç. Bir de eksilisiyle çarparak bir küçüktür. Eksiyle çarparsam burası bir eksi x. Burası da küçük eşit üç olarak yazılır. bir eklerim her tarafa. iki küçüktür x küçük eşit dört. bir çıkartırım sıfır küçüktür eksi x küçük eşit iki. Eksi ile çarparsak da eksi iki küçük eşit x küçük sıfır. Bu ifadeleri yazarız ve buradan çözüm kümemiz ne olarak gelir dikkat edin. Bakalım şimdi çözüm kümemiz eksi iki kapalı aralığı sıfır açık aralığı birleşim, bakın iki açık aralığı dört kapalı aralığı olarak bulunup soru tamamlanır. Harikayız. B partına gelecek olursak iki tane mutlak gördüm. Mutlak mutlak x eksi iki. Şurayı düzgün yazalım. Şurası mutlak x eksi iki eksi üç kapat mutlağı küçüktür beş. Arkadaşlar mutlak değer gördüğümüzde ve küçüktür gördüğümüzde önceki videolarımızda bahsettik hatırlarsanız. Eksilisini yazacaktınız. Eksi beş küçüktür. Mutlağın dıştaki tamamen kalktı. Sadece iç taraftakini yapıyorum. Mutlak x eksi iki eksi üç küçüktür beş olarak yazacaktım. Her tarafı üç eklemesi yaparsam eksi iki küçüktür mutlak x eksi iki. Şurası küçüktür sekiz olarak yazılacaktır değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu yazdık. Ne diyeceğiz şimdi? Eksi beş ne ekledik? üç eksi iki. Burası arkadaşlar nasıl yazılacak peki? Aralıkta bir mutlağı rengi değiştirelim. Bir mutlağı sanki yokmuş gibi davranacaktım. Eksi iki küçüktür. X eksi iki küçüktür. sekiz. Bir de arkadaşlar ne yazacaktık? Ee, eksilisini yazacaktım. Eksi iki küçüktür. Eksi ile çarp iki eksi x küçüktür. sekiz olarak yazacaktık. Değil mi arkadaşlar? Şimdi Buradan ne geliyor? Her tarafı iki eklemesi yaparsam sıfır küçüktür, x küçüktür, on değerim geliyor. Buradan ise ne geliyor arkadaşlar? Bakın ee, iki çıkartıyorum öncelikle. Eksi dört küçüktür, eksi x, iki çıkartırsam burası altı. Eksi bire böldüğümde eksi altı küçüktür. Ee, ne geliyor arkadaşlar? Burası x küçüktür. Eksi bire böldüğüm için burası da dört geliyor. İfademe baktığımda çözüm kümem nedir arkadaşlar? Bakın çözüm kümesine şurası sıfıra on aralığı, şurası eksi dörde altı aralığı. O zaman şöyle bir şey yazabiliriz. sıfıra on ya da önce eksiği yazalım. Eksi dörde altı, özür dilerim eksi altıya dört. Çok pardon, şurayı düzeltelim. Sonuçta sınır noktam burası eksi altıya dört noktası. Eksi altıya dört birleşim sıfıra on diyebilirim. Ayrıca arkadaşlar e, bu aralıktaki şu aradan sonraki her şey burayı sağladığı için genel olarak en geniş küme dediği için en küçüğüyle en büyüğünü buradaki alıp sadece çözüm kümem bakın eksi altıya ondur da diyebilirim. Her iki ifade de aynı şeyi göstermektedir. Mükemmeliz. Son bir tanımla konuşayım ve onun çözümlerini bir sonraki videoda sizler için saklıyorum. Şimdi bilgimiz ne diyor arkadaşlar? Mutlak değerli bir ifadenin en küçük değeri sıfırdır. Hatırlarsanız arkadaşlar mutlak değeri konuşurken bir şey mutlak değerin içindeyse zaten genel olarak büyük eşit sıfır konuştum. Bu ne ifade eder? Sıfırdan başlar, bir olur, iki olur, kesir olabilir değil mi arkadaşlar? bir bölü üç bunun gibi ifadeler alabilir. Fakat alabileceği en küçük değer sana sorulursa sen ne diyeceksin? Minimum değerim sıfırdır diyeceksin. Burada duruyorum arkadaşlar. Ee, sonraki videoda bu tanımın sorusunu çözerek konu anlatımımı tamamlayacağım. Sonra da testlerimize geçecek, geçeceğiz. Umarım sizler de bilgilenmişsinizdir ve keyifli bir video olmuştur. Video size bir şeyler kattıysa arkadaşlar videoyu beğenip bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Serimizin devamı gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.